Adım Osman Faruk Loğoğlu. Osman kısmı dedelerden kalma olduğu için sadece Faruk'la anılıyorum. Kadirliliyim. Eskiden Adana'ya bağlıydı, şimdi Osmaniye'ye bağlı. İlkokulu Ankara ve sonra Kadirli'de okudum. Liseyi Tarsus'ta. Üniversite eğitimimi Amerika'da yaptım. Doktoramı Princeton Üniversitesi'nde yaptım. Bir yıl Amerika'da yine üniversitede öğretim üyeliği yaptım. Sonra askerlik, sonra Dışişleri Bakanlığı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında. otuz beş yıl Dışişleri Bakanlığı, çok sevdiğim, saygı duyduğum Dışişleri Bakanlığı'nda görev yaptım. Üç yerde büyükelçilik, Danimarka, Azerbaycan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'yi temsil etme şeref ve gururunu taşıdım. iki bin on bir yılında seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Adana'dan milletvekili seçildim ve dört yıl orada görev yaptım. Şimdi daha özgür bir ortamda yine topluma katkılarımı sürdürmeye çalışıyorum. Aslen hayata bakış açım liberal, dayanışmaya dayalı, sosyal adalete dayalı, insan onuruna saygıya dayalı bir hayat anlayışım var. Hiçbir ideolojinin insanlara tek başına yeterli olduğunu düşünmüyorum. Niçin Zaman Gazetesi? Zaman Gazetesi tabii yıllardır takip ettiğim, sevaplarıyla günahlarıyla ciddi bir yayın organı. İkincisi, Zaman Gazetesi farklı görüşlere, birbiriyle çok zıt görüşlere dahi geniş bir yelpazede yer verebilen bir yayın organı. Üçüncüsü, tabii kitlelere ulaşma bakımından, farklı kitlelere ulaşma bakımından yazılı basının ve bu bağlamda Zaman Gazetesi'nin önemli olduğunu düşünüyorum. Dördüncüsü de sesimi en etkin bir biçimde Türkiye'nin bugünkü koşullarında saygı duyduğum ve izlediğim Zaman Gazetesi vasıtasıyla duyurmamın topluma bir katma değer sağlayacağını düşündüğüm için Zaman Gazetesi'nde yazmaya karar verdim.